Merhaba, Onumu Bunumu Test Merkezimizin bugünkü konuğu Everest Rampage KM-R5 klavye mouse seti. Bilgisayar çevre birimleri pazarının önemli oyuncularından Everest'in oyun tutkunları için özel olarak tasarladığı Rampage KM-R5 oyun severleri mutlu edecek yeterlilikte. Ancak biz daha çok etkileyici tasarımını beğendik. KM-R5'in bizi en çok etkileyen özelliğinden başlayalım. Kutuyu açıp klavye mouse'u bilgisayara bağladıktan sonra alıcı gözle baktık. Klavye 3 farklı aydınlatmaya sahip. Mavi, kırmızı ve mor seçeneklerinin klavye üzerindeki bir tuş ile kontrol edilebilmesi daha da hoşumuza gitti. Bu aydınlatma sayesinde gece ya da loş ışıkta dilediğiniz gibi oyun oynayabilirsiniz. Oyun oynarken en çok tercih edilen W, A, S, D ve yön tuşlarının daha belirgin olması için mavi renk kullanılması da harika olmuş. Klavyeden oyun oynamayı sevenlerin çok önemseyeceği bir detay, iyi düşünülmüş. Sonra mouse'a göz gezdirdik. Üst taraftaki kanat işlemeleri çok şık olmuş. Kanatların hemen alt kısmında renk değiştirilebilen küçük aydınlatma alanı cihazın şıklığını katlamış. Kenarlardaki mavi ışıklar bu şıklığı tamamlayan son detaylar olmuş. İtiraf edelim. Oyun oynamaya başladığımızda bitirmemiz bazen saatler sürebiliyor. Bu uzun süre boyunca klavye mouse kullanmak doğal olarak yorucu oluyor. Bu noktada klavye mouse'un ne kadar ergonomik olduğu önem kazanıyor. Rampage KM-R5 ergonomi konusunda sınıfı geçen bir cihaz. Tuşların büyüklüğü ve yerleşimi gayet iyi. Aynı şekilde mouse da ele oturuyor. Büyüklüğü son derece iyi ayarlanmış. Mouse'un iki tarafındaki ızgaralar kullanıcıya maksimum düzeyde tutuş sağlıyor. Klavyenin alt kısmındaki alan bileğinizi yerleştirerek hafif de olsa destek almanızı sağlıyor. Everest Rampage KM-R5 herhangi bir özel kurulum gerektirmeden USB ile ya da PS2 ile kolayca bilgisayara bağlanabiliyor. Setin kablolu olması bir dezavantaj gibi görülebilir. Ancak kablosuz cihazlarda ufak bir sinyal alamama ya da pil azalmasında meydana gelebilecek kopukluk ihtimali bu sayede bertaraf edilmiş. Kısaca oyun oynarken mouse'un tepki vermemesi gibi bir ihtimal yok. Klavyenin üzerinde bulunan fonksiyon tuşları oyun esnasında ortaya çıkabilecek tüm ihtiyaçları düşünerek tasarlanmış. Birçok özelliği tek bir tuşa basarak erişmek mümkün oluyor. Yine klavyede bulunan Windows kilit tuşu da iyi düşünülmüş bir detay.
Bu sayede oyun keyfinizin kazayla da olsa kesilme ihtimali kalmıyor. Mouse üzerinde yan tarafta bulunan ileri, geri tuşları bir başka iyi düşünülmüş detay olarak gözümüze çarpıyor. Aynı şekilde mouse'un üst tarafında bulunan DPI tuşu ile mouse'un hassasiyetini ayarlamak da mümkün oluyor. Böylelikle oyunun türüne göre mouse'un hassasiyeti anlık olarak ayarlanabiliyor. Oyun oynarken klavyedeki renklendirilmiş tuşların da çok faydasını gördük. Aynı zamanda mouse da özellikle aksiyon oyunlarında hayat kurtaran bir performans sergiledi. Yön tuşlarında alt sınırdaki tuşlara verilen hafif eğim de özellikle yarış oyunlarında parmakların yerleşiminin ideal olmasını sağlıyor. Everest Rampage KM-R5 sınıfının başarılı örneklerinden biri olarak beğenimizi kazandı. Özellikle tasarım ve kullanım kolaylığı açısından rakiplerinin önünde olan setin tek eksisi tuş takımında kullanılan bu sete yakışmayan malzeme olmuş. Tuşlarda kullanılan malzeme biraz daha özenli seçilse kusursuz bir set olabilirdi. Özet olarak klavyeden oyun oynamayı seviyorsanız Rampage'i görmelisiniz.